Evet, e, bir önceki e, çekmiş olduğum videolarda size bahsetmiştim. Eril isimler bir istisna durum olmadığı sürece O ve E harfiyle sonlanıyordu. Dişil isimler ise A harfiyle sonlanıyordu. İşte bu istisna isimler bunlar. O harfiyle bitmiş olmasına rağmen radyo kelimesi dişil bir kelimedir. La kullanıyoruz. E, burada da gece aynı şekilde E harfiyle bitmiş olmasına rağmen dişildir. La kullanıyoruz. Fotoğraf, la foto e, dişil bir kelimedir. La kullanıyoruz. O harfiyle bitmiş olmasına rağmen motosiklet de la moto dişildir. E, el mano e, O harfiyle bitmiş olmasına rağmen bu da dişildir. La clima e, iklim anlamına gelir. A harfiyle bitmiş olmasına rağmen bu eril bir kelimedir. La kullanıyoruz. El dia yine aynı şekilde bu da istisna bir durumdur. A harfiyle bitmiş olmasına rağmen e, dişil değil erildir. El dia. El idioma dildir. E, A harfiyle bitmiş olmasına rağmen bu da eril bir kelime. El e, mapa harita e, bu da erildir. El problema e, A harfiyle bitmiş olmasına rağmen bu da erildir. Bunların hepsini ezberlemeniz lazım. Çünkü bunlar istisna kelimeler. Bunlardan başka bir istisna yok. Yani radyo, gece, fotoğraf, motosiklet, el, iklim, gün, dil, harita, problem. Şu anda karşınıza çıkabilecek olan istisna isimler bunlardır. Bunların hepsini ezberlerseniz hiçbir yanlışınız olmaz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.